Özür dilerim, yanlış söyledim.
750 mi 650 mi?
750, 650 lira. Ama aleykümselam demişim. Bunu kullanımı çok güzel yavrum. Hayırlı olsun inşallah. Ne demişim? Ellerim küçük olmuş.
Aynen abi. Elimi yıkadım da. Çeyreğe kaç tane alıyorsun?
Al. Sefter senden bereket Allah'a
Sağ ol hacım, hadi kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Dursun da bir.
Evet. Şimdi bunun bir saat sonra takribi
Daha hiç şey getirmedim ha. Ben dükkandan gelirken bugün radyoda duydum. Böyle böyle oldu. Ne biçim bir şey?
Sen mi abi? Hani Fatih 200 gönderecekti aslında.
200 gönderse de kurtarmaz.
Yine kurtarmaz. Yaptığımda buna benziyordu şuna.
Bunun 30 gramlığı çok güzel olur.
İşte bundan da zaten buna benziyordu abi yaptırdı o zaman.